Amerika ve Fransa'nın başını çektiği Libya koalisyonuna en sert tepki Rusya'dan geldi. Rusya Başbakanı Putin harekatı Haçlı Seferi'ne benzetti.
Libya'yı vuran koalisyon güçlerine Putin çok sert tepki gösterdi. Rusya Başbakanı Kaddafi ile aynı dili kullandı. Müdahale Orta Çağ'daki Haçlı seferlerine benziyor dedi.
Перспектива в ближайшем будущем и на долгосрочной перспективе.
Putin'in hedefinde özellikle Amerika vardı. Amerika Birleşik Devletleri'nin sorun yaşanan ülkelere müdahaleyi alışkanlık haline getirdiğini söyledi. Afganistan ve Irak'ı hatırlattı.
Gizemli on bir Eylül saldırılarıyla Afganistan ve Irak'ı kim işgal etti? Milyonlarca kişiyi kim öldürdü? Orta Doğu'ya hakim olup petrol rezervlerine kim el koydu?
İran lideri Ahmedinejad'ın bu sözleri genel kurul salonunda soğuk duş etkisi yarattı. Ahmedinejad on bir Eylül'ün Orta Doğu işgali için bahane olduğunu iddia etti. Ben mühendisim, bu kuleler uçakla değil patlayıcılarla çökertildi dedi. Amerikan delegasyonu salonu terk etti.
Rusya Başbakanı Vladimir Putin'den Amerika Birleşik Devletleri'ni kızdıracak son derece ilginç bir açıklama geldi. Haftalardır gündemde olan Birleşik Devletler'in borç kriziyle ilgili gelişmeleri izleyen Putin, Amerika'nın borçları sebebiyle dünya ekonomisinin asalağı olduğunu öne
Rusya Başbakanı Putin'in partisinin gençlik kolları üyeleriyle görüşmesinden sonra yaptığı açıklama dünya basınında geniş yer buldu. A B D'nin imkanlarının ötesinde krediyle yaşayan bir ülke olduğunu vurguladı Putin ve borcunun bir kısmını dünya ekonomisinde dillendirdiğini öne sürdü. Putin'in eleştirileri bununla da sınırlı kalmadı. Putin, A B D'nin borçları nedeniyle dünya ekonomisinin asalağı olduğunu iddia etti.
Venezuela Devlet Başkanı Hugo Chavez, Libya'nın devrik lideri Muammer Kaddafi ve Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'a destek mesajları gönderdi. Chavez, Libyalıların istila ve baskıya karşı direndiğini belirtti. Kaddafi'nin ölmemesi için dua ettiğini söyledi. Kaddafi'nin yerinin kimse tarafından bilinmediğini kaydeden Chavez, devrik liderin direniş hareketini yönetmek için çöle kaçmış olma ihtimalinin yüksek olduğunu vurguladı. Suriye'deki gelişmelere de değinen devlet başkanı, kardeşim diye hitap ettiği Beşar Esad'la telefonda görüştüğünü anlattı. Chavez, ülkesinin Esad ve Suriye halkıyla dayanışma içinde olduğunu söyledi. Chavez ayrıca Suriye'de yaşananların Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleri tarafından Suriye halkını yok etmek için tasarlandığını öne sürdü.
Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'a destek veren Chavez, Libya'da sahneye konulan senaryoyla Suriye'de sahneye konulan senaryo arasında benzerlik bulunduğunu da öne sürdü.
Dünyanın hiçbir gücünün getireceği yeni bir teklif İran'ı uranyum zenginleştirme kararından geri döndüremez. İran lideri Mahmud Ahmedinejad dünyaya işte bu sözlerle meydan okudu. Ahmedinejad, Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Başkanı Yukiya Amano'nun İran'a ilişkin son raporunun ardından başkent Tahran'da bir basın toplantısı düzenledi.
فکر می‌کنید پیشنهادی باشه که اگر از طرف پنج به علاوه یک مطرح بشه ایران در مقابلش حاضر باشه که غنی‌سازی رو متوقف کنه؟
Bir gazetecinin eğer beş artı bir ülkelerinden İran'a yeni bir teklif gelirse uranyum zenginleştirmeyi askıya alır mısınız yönündeki sorusuna Ahmedinejad'ın cevabı hayır oldu.
خیلی ممنون.
Venezuela lideri Hugo Chavez yine İsrail'e yüklendi sayın seyirciler. İsrail A B D için suikast yapan soykırımcı bir devlet dedi. Venezuela Devlet Başkanı Chavez, İsrail'in soykırımcı bir devlet olduğunu söyledi. Başkent Caracas'ta Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ı ağırlayan Chavez, İsrail'in A B D için suikastçı görevi yürüttüğünü savundu.
İran Cumhurbaşkanı Mahmud Ahmedinejad, Tahran'da düzenlenen Dünya Kudüs Günü etkinliklerinde İsrail'e meydan okudu. Ahmedinejad sloganlar eşliğinde on binlerce kişiye seslendi. Siyonist rejim dünyadaki tüm hırsızlar ve suçlular için bir birlik eksenidir. Filistin'in tanınmasıyla varlığınızın sabitleşeceğini sanmayın.